Evet arkadaşlar, ben Veysel Taş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir video çektik ve arkamda görmüş olduğunuz üstü açık arabamla birlikte yıkama tüneline girdim. Efsane bir şey oldu ve çok feci ıslandım. Bir daha girer miyim? Kesinlikle girmiyorum. Kesinlikle siz de yapmayın ama izlemede kalın. Çok eğleneceksiniz. Görüşürüz. Bu yıkama tüneline üstü açık arabamla gireceğim. Bakalım neler yaşayacağız. Şey mi yapsaydık ya? Direkt başlangıç konuşmasını çekip arabaya bineyim. Tamam mı? Mete çalıştır makineyi deyip çalıştırsana.
Çalışıyor zaten. <laughs> Devam, boş ver.
Mete bir makineyi çalıştıralım.
Hazır mısın?
Değilim desem bir şey değişecek mi sanki?
O zaman hazırsın, devam. One, two, three. Nasıl hissediyorsun? Gerildin mi?
Bayağı bir gerildim şu anda. Gerçekten biraz sonra neler olacak çok merak ediyorum.
Veysel'in gözünden görelim şöyle ya.
Biraz sonra cilalı bir şekilde çıkacağım. Sen geri çekil bence. Geri gelirken böyle yapacağım bundan sonra. Bu ne oğlum? Ama bence bayağı güzel oldu ya.
Araba güzel parladı ha.
Ayna mayna hiçbir şey
Daha bitti zannediyorsan geri gelecek.
yok. Bir de esas korkum şu anda başlıyor. Yemin ederim var ya, komple cilalandım lan.
Bir şey kırıldı ama.
Bir şey kırıldı.
<laughs>
Neye kırıldığını çok merak ediyorum. Ya çok acıtmıyor. Çok acıtmıyormuş. Oğlum.
Arkana bak, arkana.
Çok acıtmıyormuş. Oğlum. Bit lan artık bit. Ne hale geldim. Hayırlı olsun tamponumuz.
Bakayım.
Neyse.
Nasıl hissediyorsun? Acı var mı?
Vallahi hayatımda hiç böyle abdest <laughs> almamıştım. Oğlum kafama değince çok korktum lan içeride.
Bakayım araba. Ben nasıl oturacağım o koltuğa geri?
Hiçbir fikrim yok.
Sanırım bitti bu sefer.
Bence bitmiştir ya.
Hadi in de bir boydan resmini göreyim.
Evet arkadaşlar, sizler için yaptığımız şeyi görüyorsunuz. Bu tehlikeli bir şey. Hani ne kadar sünger olduğunu düşünseniz de siz kesinlikle denemeyin bu şeyi. Ee, <laughs> üstü açık bir arabayla veya kendiniz girmeye çalışmayın. Sizler için bu videoyu çektik. İnşallah beğenir, abone olursunuz. Ee, beğeni atarsınız, izlemeye devam edersiniz. Bizden desteklerinizi esirgemeyin. Daha videoların devamı gelecek. İşte Mete'yi eve nasıl götüreceğiz onu merak <laughs> ediyoruz.
Ben de onu çok merak ediyorum.
Beyefendi ıslanmayı sevmiyor. Bakalım işte arkadaşlar, izlemede kalın.